Hazreti İsa neden babasız doğmuş olabilir?
Biz Kur'an-ı Kerim'deki verilerden hareketle, ayrıca Matta ve Luka İncil'lerinin anlatımlarından hareketle yine hem Müslümanların hem Hristiyanların Hazreti İsa'nın babasız doğduğuna inandıklarını biliyoruz. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Fakat Hazreti İsa'nın neden babasız doğduğu, böyle bir mucizenin hikmetinin ne olduğu konusunda net bir bilgiye sahip değiliz. Yani biz gidip de efendim bir kitabın, bakınız şu kitabın şu sayfasında Hazreti İsa'nın neden babasız doğduğu anlatılıyor şeklinde bir cevabımız yok. Belki Hazreti İsa'nın doğduğu, yaşadığı dönemdeki tarihsel bağlamın, dini inanışların bazı detaylarına inebilirsek, biraz kazı çalışması yapabilirsek bu konuda muhtemel bazı cevaplara ulaşabiliriz ama tabii altını çiziyorum. Muhtemel bazı cevaplara, yani kesin cevap şudur şeklinde değil de belki muhtemel bazı cevaplara ulaşabiliriz bu işin hikmetinin ne olduğuna dair. Ben şu anda yapacağım anlatım da zaten biraz bununla ilişkili olacak ve bu bağlamda izleyenlere öncelikle biraz antik çağdaki tanrılar tasavvurunu anlatmaya çalışacağım. Tabii bizim bugün biz monoteist dinlerin taraftarlarıyız. Yani tek bir tanrıya inanıyoruz ve bu tanrının yüce, aşkın, muazzam bir tanrı olduğuna inanıyoruz. Ontolojik olarak tanrıyla gücü sınırsız, merhameti sınırsız, her bakımdan her türlü eksikliklerden münezzeh, yüce tanrıyla sınırlı ve fani insanlar arasında çok büyük bir boşluk bulunduğuna inanıyoruz. Ontolojik bir boşluk bulunduğuna inanıyoruz ve herhangi bir insanı Tanrı ile mukayese etmeyi hiçbir biçimde düşünemeyiz. Çünkü Tanrı çok başka, çok yüce bir varlıktır. İnsan ise fani, ölümlü bir ve sınırlılıklara sahip bir varlıktır. Fakat pagan dünyada, yani antik çağda, geç antik çağda çok tanrılı inanışlara mensup insanların zihin dünyalarında bu böyle değil. İnsanlar tanrılara inanıyorlar. Her şeyden önce bunu söylemek lazım. Tek bir tanrı değil, tanrılar fikri var. Tanrıların sayısı işte bazen Yunanistan'da başlangıçta olduğu gibi Panteon'da on iki, Olimpos Dağı'nda veya çok daha fazla Roma dünyasında olduğu gibi Yunanistan'da sonradan çoğalacak. Mezopotamya'ya baktığınızda, Mısır'a baktığınızda, antik çağda Akdeniz havzasının neresine bakarsanız bakın pek çok yerde göreceğiniz manzara budur. Çok tanrılı inanışlar. Ve bu tanrıların tabii ki çok detaylı, yani paganizm burada anlatma şansımız yok ama bu tanrıların e, insanlarla ilişkileri bağlamında özellikle iki husus ön plana çıkıyor. Birincisi tanrısal varlıklar insanlaşabiliyorlar. İkincisi insanlar tanrılaşabiliyorlar. Burası zaten bizim anlatımımızın püf noktası. Yani tanrıların belirli bir süre için insanların arasına gire, gelebilmeleri, insanların arasında vakit geçirebilmeleri mümkün görülmüş veya insanların özellikle ölümlerinden bir müddet sonra beşer olma hüviyetinden tanrısal olma hüviyetini tevarüs etmeye başlamaları mümkün ve olası görülmüş. Ben şu anda özellikle işte Meryem oğlu İsa nasıl tanrı oldu diye bir kitap yazıyorum. O kitap bağlamında Hazreti İsa'nın nasıl kademeli olarak tanrılaştırıldığı sorusunu cevaplarken işin bu tarafına biraz dikkat etmem gerekmişti. Fakat bu zihnimde başka bazı şeyler de canlandırıyor. Özellikle pagan dünyada böyle insanların arasına gelip beşer olan veya beşer iken tanrı olan pek çok örnek gördüm. Yunan mitolojisinde, efendim Roma mitolojisinde, Mısır'da anlatılarda, efsanelerde birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela bunların en çarpıcı örneklerinden bir tanesi mitolojide efendim Baukis ve Filemon adlı yaşlı bir çift. Bu çift işte aslında fakir bir çift. Kendi hallerinde bir evde sakinler, yaşıyorlar. Tam da onların yaşadıkları şehre Tanrı Zeus ve oğlu, iki tanrı ya da Roma mitolojisinde Tanrı Jüpiter, onun muadili ve oğlu geliyorlar. Şehirde tebdili kıyafet geziyorlar. Yani bakalım misafirperverlik hasleti, insanların işte güzel erdemleri devam ediyor mu bunu kontrol edecekler tanrılar. Fakat çaldıkları her kapıdan elleri boş dönüyorlar. Yani hiç kimse onlara konukseverlik göstermiyor, onları ağırlamıyorlar. Bu yüzden sinirleniyorlar iki tanrı. Ya bu insanlara ne olmuş böyle falan diyorlar. Derken en son çaldıkları kapı işte bizim yaşlı çiftimiz Filemon ve Baukis'in. Orada çok güzel ağırlanıyorlar. Yemeklerini paylaşıyor onunla yaşlı çiftimiz. Yataklarını onlara veriyorlar. Kendileri yerde yatma pahasına vesaire vesaire. O misafirperverlikten çok memnun kaldıkları için son dileklerini soruyor Zeus onlara ya da Jüpiter. Diyorlar ki yani diyor ki şehir şey olacak yani gazap edeceğim. Bu şehirde artık ceza hak olmuştur. Bütün şehri sel basacak. İşte şöyle bir cezalandırma gelecek. Fakat siz bundan müstesnasınız. Çünkü bize çok iyi misafirperverlik gösterdiniz. Bunlar da diyorlar ki biz yaşlı bir çiftiz. İşte birimiz önce sonra birimiz sonra ölmesin. Ee, ikimizin canını birlikte huzur içinde al. Bu kabul görüyor bu düşünce. Ve Zeus ve oğlu oradan ayrıldıklarında şehri sel basıyor. Her taraf felakete duçar oluyor ama bizim yaşlı çiftimizin evi bundan istisna kalmış ve bunlar birbirlerine sarılmış vaziyette son nefeslerini, ruhlarını teslim etmişler. Sonra bir müddet sonra oradan bir ağaç yükseliyor ve insanlar diyorlar ki işte Zeus bizim yaşlı çiftimizi yani Baukis ve Filemon'u bu ağaç olarak birbirlerine sarılmış şekliyle öyle tahayyül ediyorlar. Ağaç olarak yükseldiler ve bu ağacın etrafında bir kült inanışı ortaya çıkıyor. Ve insanlar Baukis ve Filemon'un tanrı olduğuna inanıyorlar. Bu ne demek? Yani artık bizim yaşlı çiftimiz beşer olma hüviyetini yitirerek tanrısal mertebeye yücelmiş oluyorlar. Şimdi çok enteresan bir örnek. Çünkü bize pagan dünyada insanların zihin dünyalarında, tasavvurlarında beşer varlıkların tanrılaşabildiği şeyini gösteriyor. Tabi burada pek çok başka örnek üzerinde durabiliriz. Mesela bunlardan bir tanesi aslında kaynaklarda Makedonya Kralı ikinci. Filipos'un oğlu olarak gösterilen Büyük Aleksandros, Büyük İskender mesela. İskender Zeus'un oğludur. Efsaneye göre, mitolojik anlatılara göre. Yani yirmi yaşında tahta çıkmış, otuz iki yaşına kadar bütün dünyayı Hindistan'a kadar fethetmiş çok büyük bir hükümdar. Başarıları elbette çok sıra dışı ve insanlar bu başarıları belki biraz onu tanrılaştırarak değerlendirmişler. Ama aslında Büyük İskender'in de yaşamı sırasında henüz bu söylentilerin, bu rivayetlerin belki onun yaşamı sırasında ortaya çıkmış olma ihtimali var. Çünkü bizim elimizde Filostratus'un bir kaydı var. Yani İskender'in bir fil var Ajax adında. Ajax'ı Helios'a yani güneş tanrısına adadığına dair bir kaydı var. Ve o kaydı sırasında şöyle söylüyor: Zeus'un oğlu. Büyük İskender kendisini Zeus'un oğlu olarak tanımlıyor. Zeus'un oğlu Aleksandros Ajax'ı Helios'a adar, adamaktadır, adıyor şeklinde bir ifadesi var Filostratus'un Herostratus'un eserinde. Yani buradan ne anlıyoruz? Büyük İskender kendisi bir ilahın oğlu olarak tanımlıyor. Bakın bu sefer bir ilahın oğlu olması hasebiyle şu veya bu ölçüde beşer statüye yücelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Tabii bunun çok daha ilginç bir örneği Herkül. Herkül tabii Zeus, yani baş tanrı, Yunan mitolojisinde baş tanrı, böyle aşk maceraları çoktur. Zaten tanrılar Roma dünyasında, Akdeniz havzasında, Yunan dünyasında insanlar gibi özellikler, bazı özellikler taşıyan, evet gücü sınırsız varlıklardır ama aşık olurlar, evlenirler, çocukları olur, kıskançlık hissederler, birbirleriyle rekabet ederler vesaire. Tanrıların bu tarz özellikleri de vardır. Ve Zeus bu anlamda aşk maceraları çok anlatılan bir baş tanrıdır. Zeus'un çocuklarından bir tanesi mesela nedir? Her gücüyle, kuvvetiyle meşhur. Alkmene'den doğmuştur. Alkmene beşer bir hanımdır. Zeus bir ilahtır. Yani bir ilah ile bir beşerin birleşmesinden doğmuş bir çocuk fikri. Herkül onun şeyidir. Tabii bunun çok daha çarpıcı bir örneği var. Roma şehrinin kurucuları, Roma İmparatorluğu'nun kurucuları iki kardeş Remus ve Romulus. Bunlar savaş tanrısı Mars'ın Vesta rahibesi Rhea Silvia'dan olan çocukları. Yani Vesta rahibesi Rhea Silvia aslında bir beşer bir hanım ama savaş tanrısı Mars, Remus ve Romulus'un babasıdır. Tabii Romalılar bunu bir gurur kaynağı olarak görmüşlerdir. Bir övünç vesilesi olarak görmüşlerdir. Çünkü biz savaş tanrısı Mars'ın neslinden geliyoruz. Onun çocuklarının kurduğu bir imparatorluğun temsilcileriyiz. Gücünü ordudan alan bir imparatorluk için çok hoş, çok güzel bir söylemdir. Savaş tanrısının nesli olma iddiası. E tabii arkadaşlar sizler de biliyorsunuz. Roma'nın e, Cumhuriyet döneminden imparatorluk dönemine geçişi, milattan önce birinci yüzyıl, Hazreti İsa'nın öncesindeki süreç, iki önemli lider figürü var. Bunlardan bir tanesi Julius Caesar, bir diğeri Augustus. Bunların ikisi de ilahlaşmışlardır. Tanrısal statüye yücelmişlerdir. İki şekilde, birincisi Roma Senatosu bunların ölümü sonrasında tanrı olduklarını onaylamıştır ve bunlar artık Roma'nın tanrılar panteonuna dahil edilmişlerdir. İkinci durum anneleri olan beşer varlıklarla tanrıların birleşmesi. Mesela Augustus örneğinde Apollo, Tanrı Apollo ismi ön plana çıkar. Augustus Apollo ile annesinin birleşmesinden, Suetonius'un eserinde de, Romalı tarihçi Suetonius'un eserinde de bu, bu şekilde anlatılır. Tabii arkadaşlar sadece vereceğimiz örnekler Roma dünyasından ya da sadece Yunan kültür ve inanç havzasından değil. Mesela Mısır coğrafyasına baktığınızda çok hani detaylı bilgilerimiz var. Mesela İmhotep, Firavun'un veziri olduğu, milattan önce üçüncü bin yılda yaşadığı tahmin edilen, efendim bu piramitlerin yapımında çok büyük emekler sarf etti değil mi? Mimari boyutuyla, mühendislik boyutuyla çok büyük katkı sunduğu söylenen İmhotep zamanla tanrılaşmıştır. Beşer statüye yüceltilmiştir. Hatta zamanla diğer kültürlerde de tapım görmeye başlamıştır. Ya da arkadaşlar firavunlar, tanrı insanlar ya da işte Akhenaton örneğinden çok dördüncü Amenhotep örneğinden biliyoruz. Çok ilginç şeyler. Yani zamanla onların adına oluşan kült merkezleri ve o kült merkezleri etrafında oluşan bir tapım söz konusu. Aynı şekilde özellikle Hazreti İsa ile benzerlikleri vesilesiyle gündeme gelen çok meşhur bir birinci yüzyılın filozofu, öyle söyleyeyim. Tyanalı Apollonius. Apollonius da ölümünden sonra beşer statüye yüceltilmiş bir varlık. Şimdi bütün bu örneklerin bizi getirdiği nokta arkadaşlar şudur. Bizim bugünkü monoteist, tevhidçi düşünce dağarcığımızın, tasavvurumuzun dışında pagan dünyada tanrıların insanlar arasında gelebildikleri, beşer varlıklar olabildikleri, beşeri varlıkların ise tanrılaşabildikleri, tanrılar panteonuna dahil olabildikleri inancı var. Tabii bu inanç insanların zihin dünyasını epey şekillendiren bir şeydir. Peki Hazreti İsa neden babasız doğmuş olabilir? Yani bu anlatımı biz neden yaptık? Bir tarihsel kontekse, bir inanç konteksine atıfta bulunmaya çalıştık. Anlatımımızın sebebi buydu. Benim kanaatim odur ki Hazreti İsa'nın babasız doğumu vesilesiyle Allah insanlığa, bugün Akdeniz havzasında bu tip inanışlara sahip insanlara temel bir mesaj vermek istemiştir. O mesaj şudur. Bakın sizler efendim bir takım ilahlara, tanrılara, henoteizm diyebilirsiniz, politeizm diyebilirsiniz. Pek çok tanrının yeryüzüyle ilişkisine, işte yeryüzünü mukadderatına elinde bulundurduğuna inanıyorsunuz. Pek çok tanrıya tapıyorsunuz. Hatta ve hatta bazılarınız içinizdeki beşerlerin tanrılaşabildiğini iddia ediyor. Hazreti İsa'nın öncesi süreçten bahsediyorum. Hatta bunun nasıl olduğu sorusuna da bir ilahla bir beşer hanımın birleşmesinin neticesinde böyle bir şeyin olabileceği şeklinde kendi tasavvurunuzdan belki tabir caizse uydurduğunuz şeyleri kabul ediyorsunuz. Halbuki Yüce Tanrı bir tanedir ve Yüce Tanrı gerekirse evet sizin düşündüğünüz gibi babasız çocuk da yaratabilir. Babasız bir çocuk yaratmaya da Allah'ın gücü kudreti yeter. Ama böyle bile olsa, böyle bir durumda bile onun babasının Tanrı olduğu ya da X bir Tanrı'nın X bir beşer hanımla birleştiği ve bu çocuğun bu şekilde dünyaya geldiği şeklinde bir düşünceye, kanaate sahip olmanız yine bile doğru olmaz diyerek Allah bence mucizevi bir hadisenin arkasına ilahi bir hikmet saklamıştır ve Hazreti İsa'nın babasız doğumunun arkasındaki temel mucizenin verdiği mesaj da bu olmalıdır.